Ege Denizi açıklarında meydana gelen 6,6 büyüklüğündeki depremin ardından artçılar korkutuyor. İzmirliler yeni güne yine depremle uyandı. Sabah saat 8.31'de 5 büyüklüğünde bir artçı sarsıntı meydana geldi. Ege Beşik gibi sallanıyor. Seferihisar merkezi yaşanan 6,6 büyüklüğündeki depremin ardından artçılar sürüyor. Cuma günü saat 14.51'de meydana gelen depremin ardından 35'inin büyüklüğü 4'ün üzerinde olmak üzere 470 artçı sarsıntı yaşandı. İzmirliler yeni güne yine depremle uyandı. AFAD tarafından yapılan açıklamaya göre cumartesi sabahı saat 8.31'de 5 büyüklüğünde bir artçı sarsıntı daha meydana geldi.